Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bundan yaklaşık 20-25 gün önce bir çekiliş yapmıştık. Instagram sayfamızdan da duyurmuştuk. Takipçilerimizle buluşacağız diye. Sağ olsun destek veren katılanlar oldu. Takipçilerimizden kazanan 6 kişiyle beraber bugün yemek yiyeceğiz. Tabii bunu da bir içerik haline getirmeyi düşündük. Hatta tekrardan ustamızı ziyaret edip sohbet edelim dedik. Bu arada ustamız Eray Usta, biliyorsunuz. Aslında biz bundan yaklaşık 2 ay önce mekanın videosunu çekmiştik. Sağ üst köşeye koyayım sizin için. Yoğun bir ilgi olmuştu. İlk videosu bayağı izlenmiş. Etkisi de olmuştu yani. Eray biliyorsunuz genç bir arkadaşımız. 23 yaşında. Adana'da, Mersin'de, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde Cajun Corner'de çalışmış. O aldığı tecrübeyle de memleketine, Diyarbakır'a Cajun Corner markasını, yani franchise bir şekilde gelip açmış burada. Ne yapıyor peki Eray bu mekanda? Özellikle Cajun ağırlıklı Meksika lezzetleri. Bunun içinde quesadilla var, bunun içinde taco var, bunun içinde çıtır, Cajun soslu çıtır tavuklar var. İşte doğal soğan halkaları var, hamburger var. Neyse biz aslında bu detayları da kendisinden dinlersek daha iyi olur. Bir de sizi değerli takipçilerimizle de tanıştıracağız. Sözü fazla uzatmayalım o yüzden. Girelim içeriye, hem Eray'la tekrardan bir sohbet edelim. Neler yapıyor bir öğrenelim. Ondan sonra takipçilerimizle birlikte bir yemek yeriz. Hadi başlıyoruz. Eray'cığım merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz tekrardan.
Nasılsın abi?
Çok sağ olun abi, Allah razı olsun.
İyisin?
Sizler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya en son sana geldik. Maşallah patladı gitti. 40 bin falan izlendi mi? 40 bin oldu ya.
Bin civarı bir izlenme var abi.
40 bin civarı. Nasıl, inşallah güzel bir şey oldu.
Abi etkisini çok aldık. Zaten çoğu gelen masamızdan sizin selamınızı getirerek geldiler hepsi de.
Oldu değil mi? Ha, aynen ya, o çok güzel ya. Gerçekten böyle şeyleri duyunca mutlu oluyoruz.
Hepsinden Allah razı olsun. Yani çok iyi destekçi oldular bizler için de.
Eyvallah eyvallah. Bir katkımızın olduğunu görünce gerçekten mutlu oluyoruz.
Aynen abi.
İnşallah daha iyi yerlere gelirsin.
Yukarılara taşımaya çalışıyoruz abi elimizden geldiği kadar. Sadece Diyarbakır halkının desteğine ihtiyacımız var.
İnşallah.
Yani sizler sayesinde o kitleye ulaşmaya çalışıyoruz.
İnşallah bu şekilde ilerler, daha iyisi olur. İlk videoyu izlemeyenler için ne zaman başladın, nerelerde çalıştın?
Biz işletmemizi 5 Aralık'ta açtık, zaten franchise olan bir işletme. Çoğu kişi biliyor zaten şunda abi. Ben sen Adana Mersin şubelerinde çalışıp da buraya geldim abi. Bizim abi olayımız zaten Cajun. Cajun tavuğumuz önemli olan şeyler abi.
Taşın.
Meksika mutfağı ağırlıklı ilerliyoruz şu anda.
En son dedim memleketime geleyim, böyle bir iş yapayım. Şimdi burada menü olarak taco vardı.
Kesede de vardı.
Quesadilla vardı.
Bir de tavuk sepeti olarak verdik abi sizlere.
Tavuk sepeti vardı.
Bu sefer daha farklı menülerle ilerleyeceğiz. Kaşarlı mantarlı şişimiz var abi. Onu sizlere ikram edeceğiz. Aynı zamanda yanına taco yapacağız abi. Yine tavuklu tacomuzdan ikram edeceğiz.
Tavuklu taco.
Yine abi kendimize has menülerimizden biri var abi. Cajun mix menü abi. Şu an abi en avantajlı, en kampanyada olan bir içeriğimiz abi o da.
Cajun mix.
Aynen abi.
Hamburger mi oluyor?
Hamburger abi.
Hamburger oluyor.
Abi içerisinde 2 adet Cajun burgerimiz var. Yanında 2 adet patates kızartması ve yanında 4 tane soğan halkası, 4 tane çıtır tavukla beraber. Yanında 2 adet içeceğimizi de veriyoruz abi.
Güzel, dolu dolu bir.
Soslarla birlikte abi.
Misafirlerimize ikramımızı sunuyoruz.
Bu arada Eray'ım takipçilerle geldik. Bir çekiliş yapmıştık. Sen de bize bu fırsatı verdin. Onun için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Ayrıca tabii takipçilerimize de teşekkür ediyoruz. Instagram üzerinden yaptığımız çekilişte hatta şu an orada bekliyorlar. Sertacığım istersen orayı da alabilirsin. Biz birazdan geçip kendilerine de hoş geldiniz diyeceğiz. Girişte 60-70 şube dedik. Net sayı bilmiyoruz. Kaç şube var abi?
Abi şu anda 100'e yakın bir şube potansiyeline ulaştık.
100. 100 şube ha?
Yani hızlı büyüyen bir kitle.
İlk nerede çıktı ya Eray?
İlk Ankara abi.
Ankara'da.
Ankara.
Orada Eray da Ankaralılara benzemiyor mu ya? Ankara'dan izleyen izleyicilerimiz varsa yorum yapabilirler. Ankara havası alıyorum Eray'dan. O zaman Eray'ım burada siz hazırlıyorsunuz. Sertaç da arada bir görüntü alır. Biz geçelim, hem takipçilerimizle de tanışalım.
Tamamdır abi. Tamamdır abi.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan sana.
Çok sağ ol abi. Ben teşekkür ederim abi.
Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun abi.
İnşallah önceki video hatta ondan daha iyi bir şekilde etkisi olur, katkımız olur diyelim. Çok sağ olasın.
İnşallah abi. Allah razı olsun abi.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederiz, sağ olun. Bize destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Instagram'da yaptığımız çekilişe katıldınız. Toplamda 6 kişi çağırmıştık zaten. Çok sağ olun, böyle bir destek verdiniz bize. Birazdan aslında yemekte yine buluşacağız. Biz Eray neler yapıyor, mutfağı biraz daha detaylı çekelim. Hamburgerler hazırlanıyor. Siparişimizi verdik, sizin adınıza da verdik. Onu da söyleyelim şimdiden. Birazdan sohbette görüşmek üzere.
Evet, siparişlerimiz geldi. Masayı görüyorsunuz. Kocaman bir masa kuruldu. Nasıl? Takipçilerimiz önemli. Sizin görüşünüz önemli.
Vallahi daha tatmadık ama görünüş olarak gayet güzel görünüyor.
Ama ilk, değil mi?
Çok güzel görünüyor.
İlk göz, aynen.
Göz doyuruyor.
Aynen öyle.
Göze fazlasıyla hitap ediyor.
Göze hitap ediyor. Tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu organizasyonumuza destek verdiğiniz için. Ben aslında ilkin sizi bir tanımak istiyorum. Müsaadeniz varsa. Şöyle bir hani isim ve ne iş yaptığınızı söylerseniz hem izleyenlerimiz de bir tanımış olsun.
İsmim Veysel. AFAD'da memurum. Arama kurtarma teknisyeniyim. Ben de böyle güzel bir organizasyona ilk defa katılıyorum. Teşekkür ediyorum. Yani tabii.
Bu arada kanal takip ediyor musunuz? Nasıl? Böyle aktif olarak tavsiyeleriniz, eleştirileriniz ne olursa
Yani süreci bilmiyorum ama gayet güzel gidiyor şu an. Yani aktif bir sayfa, güzel gidiyor.
aktif devamlı paylaşıyoruz zaten.
Aha. Yani elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Olumsuz olur, olumlu olur. Yani görüşlerinizi muhakkak söyleyin. Biz bunları da dikkate almak istiyoruz. Gerçi YouTube'daki yorumlara göre de bazen şekilleniyoruz. Yine görüşlerinizi de bildirirseniz güzel olur bizim için.
Tabii.
Katkı olur.
İsmim Özgür. Hava üstünde memur olarak çalışıyorum. Yunus hocamın davetine eşimle beraber icabet ettik, katıldık.
Beraber geldiniz abi. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sıkı bir takipçinizim hocam.
Evet, seni biliyorum abi.
Evet.
Evet. <laughs> Instagram'dan da özellikle biliyorum.
Hatta gittiğiniz mekanları ben de sizden sonra gidiyorum, deniyorum. Gayet güzel, doğru tespit yapıyorsunuz. Buraya gelirsek burası da çok güzel. Sunum çok güzel. İşte tadına bakmadık ama inşallah bakacağız.
Değil mi? Farklı bir şey.
Aynen.
Özellikle Meksika mutfağı.
Aynen.
Bu arada özür dilerim. Ne istediğimizi söylemedik girişte. Genelde biz şunu istedik, şunu istedik diyoruz ama şöyle bir mix menü istedik. Yakından da çekebilirsin abi. Hamburger, çıtır tavuk, doğal soğan halkası var. Şunu da şöyle gösterelim. Bir de çıtır tavuk ve patates. Aslında şu tavuk çok güzel ya, değil mi?
Evet.
Güzel görünüyor.
Evet.
Tuğba ben, paramedik mezunuyum. Yeni mezunum, çalışmıyorum. Sizi yeni takip ettim yani. Çekilişle beraber.
Ne zaman oldu?
Çekilişle beraber haberim.
Çekici de güzel.
Evet.
Güzel, çok güzel abi.
O sayede takip ettim. Yani her şey çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederiz. Eyvallah. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz davetiniz için.
Teşekkürler bu güzel katılımlarınız için.
Rica ederim.
Baran ben de. Dicle'de tıp okuyorum. Masa güzel. Kanalda zaten sürekli takip ediyoruz.
Ne zamandan beri takip ediyorum abi?
Yani ben uzun süredir takip ediyorum. Zaten Diyarbakırlıyım. Buranın lezzetlerini hem deniyorum da merak da ediyorum. Genellikle videolardan sonra kendim de gitmeye çalışıyorum. Yani olduğu kadar. Burayı da deneyip göreceğiz bakalım.
Kaçıncı sınıftı?
Ben birinci sınıfım şu anda.
Birinci sınıf yeni başladı.
Aynen. Aynen birinci sınıf tıp öğrencisiyim.
Online eğitimle devam ediyorsun.
Evet. Online doktor olacağız bakalım. <laughs> Evet.
Ben de Muhammed.
Muhammed hoş geldin.
Aynen ben de hemşireyim.
Sen meslektesin. Yani okul bitti.
Meslekteyim, 6-7 yıl çalışıyorum aynen.
Oo, ne güzel.
Özel bir hastanedeyim. Çalışıyoruz.
Bizi ne zamandan beri takip ediyorsun?
2 yıldır falan takip ediyorum. Siz 3 kişiyken falan. Tabii 600-700 takipçiniz falan vardı.
Öyle mi?
Hepsini biliyorum.
Daha yeniydik o zaman.
Bu huzur evlerinde falan yemeğe falan gidiyoruz. Hepsini biliyorum yani.
Aynen, bunlar o zamandan beri sağlam sağlam takipçi.
A'dan Z'ye aynen. Onun için zaten sorum abi. Kilo falan almış mısın diye. Aynen. Hem,
Çekimden önce sordu, abi diyor bu işe başladıktan sonra kaç kilo aldın? Dedim ki 3-4 kilo yani, fazla değil. Bu arada nasıl? Kamerada göründüğüm gibi miyim?
aynen.
Farklı mı?
Aynen aynen.
Aynı değil mi?
Aynen.
Aynen.
Bir şey yok. Daha genç görünüyorsun diyenler vardı da abi daha genç görünüyorsun demiştik.
Ben dedim daha genç görünüyorsunuz dedim. Evet.
Buraya gelecek olursak da muazzam gözüküyor yani. Şöyle.
Evet, teşekkür ediyorum sana da, size de, hepinize bu güzel yemeğe katıldığınız için.
Ne demek abi?
Çok sağ olun. Eyvallah. Evet, yemeklerimizi yedik, takipçilerimizle buluştuk. Bir takipçi buluşmamızın daha sonuna geldik. Yemeklerimizi yerken fiyatları vermedik, onu da söyleyelim. Siz gördünüz zaten masadaki menüleri. Hamburgerli olan menü tekli haliyle 97,5 TL idi. 2 kişilik bir de var. Yani o hamburger tabağının 2 kişilik olanı içecekleriyle dahil 190 TL. Özellikle takipçilerden de aldığım geri dönüşe göre aşırı doyurucuydu. Hatta keşke kahvaltı yapmadan buraya gelseydik dediler. Taco'nun fiyatı, dörtlü taco, içeceğiyle dahil menü halinde 97,5 TL. Bir de masaya yine tavuk şiş istemiştik. Dörtlü tavuk şiş ve altında patatesiyle beraber fiyatı 102,5 TL idi. Biz yine konumu videonun açıklamalar kısmına ekliyoruz ama şöyle videonun sonunda nerede olduğumuzu bir kez daha hatırlamak gerekirse Sertacığım döner misin abi? Diyarbakır'da Kayapınar ilçesine bağlı. Burası 50 metrelik yol oluyor şu bölge. 50 metrelik yolda tam şu köşede Starbucks açılmış. Şu an bu gördüğünüz siyah tabelalı yer Starbucks. Starbucks'ın hemen yanında, Sertacım'ın arkasında da Zana Marina City var. Oraya da bir dönebilirsin abi. Şok Market ve Zana Marina City. Onun tam karşısında Karayel sitesinin altında. Vallahi öyle bir adres söyledim ki kardeş. Bayağı detaylı bir adres oldu yani bu defa. Tabii kendimizi geliştiriyoruz. Biliyorsunuz adres konusunda iyi değiliz ama yavaş yavaş geliştiriyoruz. Neyse biz bu videodan size veda edelim. Siz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyoruz bu takipçi buluşmamızla ilgili. Bunun gibi çekilişlerimiz devam edecek. Bize destek vermeyi, çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinde görüşürüz. Hoşça kalın.